Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size bir şey anlatacağım. Yanımda bıcırığım var. Ekran çok bu, bir saniye. Daha iyi sanki. Neyse. Bugün arkadaşlar güzel bir iş için buradayım. Sizin karşınızdayım. Şimdi. Hop. Bıdık. Merhaba. Bıcırık Bey. Evet. Görebiliyorsunuz. Arkadaşlar benim betam erkek. Yani neden şuradan anlaşılıyor köpük. Baloncuk yapısında. Tam gösterebilsem bir de ne güzel olacak. Görüyorsanız ne mutlu size yani. Şöyle betamın arkasına sabitleyeyim kameramı. Evet. Dur olmadı. Neyse böyle kalsın, elimde kalsın. Arkadaşlar beta'nın ilk aldığımızdan beri aklımda bir düşünce vardı. Betalar acaba nasıl çiftleşir diye. Hani sonuçta bir akvaryuma iki beta gelemiyor sizin de bildiğiniz gibi. Birbirlerini öldürüyorlar. Yani en azından biri ölüyor. Ki genelde dişi olur ölenler. Erkekler öldürür dişileri. Neyse işte ben de böyle kuşlarla ve balıklarla, özellikle beta balıklarıyla, çünkü beta balığım var, diğerlerinden bana ne, çok ilgilendiğim için YouTube'da falan videolarına gezindiğim için karşıma bir gün böyle beta çiftleştirme çıktı. Ben çok şaşırdım çünkü yani nasıl olabilir acaba diye. Açtım baktım. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Fanusları yan yana getiriyorsunuz. Böyle camlarını bitiştiriyorsunuz. Ve erkek balık dişi balığa kur yapıyor. Sonra öyle yumurtalar falan oluyormuş. Bu şekilde yani erkek balığı zaten dediğim gibi fark ettiğinde dişi balığı şey olacakmış. Öyle bir şey olacakmış işte, bir şeyler olacakmış beta'da. Öyle olacakmış. Bizim de biliyorsunuz kuzenime bir beta almıştım. Morlu pembeli bir şey. Kanalımda videosunu bulabilirsiniz beta balıkları diye. Dur şu bıcırığı tekrar göstermeyeceğim. Gösteremeyiz şu anda, tekrar bir daha. Bir dakika. Heh, geldi. Hello bıcırık. Ne haber? Evet. Neyse. İşte kuzeniminki dişiymiş. Çünkü bak betaların nasıl cinsiyetinin anlaşıldığını zaten videonun başına söylemiştim. Hani eğer anlamadıysanız tekrar söyleyeyim. Erkek betalar suyun üzerine kabarcıklar oluşturuyor. Böyle baloncuklar oluşturuyor. Göstermiştim ama tam galiba şey olmadı. Şöyle Nerede olduğunu da şey yapamıyorum. Ha, bakın şurada. Şuralarda. Görebiliyor musunuz baloncukları bakın. O üstünde beyaz olan şeylerin hepsi baloncuk işte arkadaşlar. Şu beyaz şeylerin hepsi baloncuk. Üstüne baloncuk yapıyormuş. Eğer yapıyorsa erkek, yapmıyorsa dişidir. Kuzenimin balığı da aldığımızda 2 gün bizde kalmıştı. Yapmıyordu. Ben çok şaşırmıştım. Hani neden yapmıyor acaba, bizimkinde mi bir anormallik var diye. Meğersem onun gidişi bizimki erkekmiş. Kamerayı sabitleyecek bir yer arıyorum şu anda. Ve buldum o yüzden. Evet. Gel bakalım. Aşk iş. Şöyle bakın. Evet. Geldim. İşte biz de kuzenime anlattım ben bu çiftleşme mevzusunu. Hani eğer yavru olursa işte size de vereceğiz filan. 3 kardeş onlar. İşte paylaştıracağız filan. Onun da aklına yattı gibi. Yani kuzenim küçük daha yani. Kendi başına kararlar alamaz ama. Neyse. İşte çiftleştireceğiz. Eğer olursa çok güzel olacak. Böyle yani. Bunu şey yaptım. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim size. Bizim beta çıldırdı yani. Bayağı bildiğiniz şu an çıldırdı. Tabii şu an kameralara oynuyor. Şu an bir şey yapmıyor ama ne yaptım biliyor musunuz? İçinde bunun ayna var. Bakın. Şu ayna şurada görebiliyorsunuz. Şurada. Of, gösteremiyorum ki. Bir saniye. Geldim. Bununla göstereceğim. Bu tığıyla göstereceğim. Dur bakayım. Evet, şöyle bir tığ var elimde, onu göstereceğim. Da beta şu an orada. Bekle çıksın o. Allah'ım şaka gibi ya. Çık lan oradan. Sana zarar gelecek beta. Evet. Bakın. Şu. Şu. İşte şu şahıs arkadaşlar ayna. Ben bununla balığı şey yaptım. Elledim, değdim bununla. Neyse. O şahıs arkadaşlar ayna. İçine böyle hiç kullanmadığımız bir ayna koyduk. Beta'da ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aynaya bakın böyle yapıyor. Dur. Şu dolabımı göstereyim. Bakın. Dur. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Yani şeyle ağzıyla aynaya ittiriyor. Şu anda da yapıyor mesela. Sanırım eş sanıyor arkadaşlar balık. Şu anda yapıyor mesela. Gösterebilirsem göstereyim. Bakın. Yapmıyor şu anda. Yapacak. Aa, döndü. Bakın baloncuk yaptı. Yaptığı zaman ben size göstereyim.
Bakın. Bakın bakın bakın. Görüyorsunuz mu? Evet. Yani bayağı bildiğiniz bir sürü baloncuk yapıyor. Sürekli suyun üzerine çıkıp böyle yapıyor. Çok değişik bir şey yapıyor. Şu anda da yapıyor böyle. Aynaya bakıyor. Aşırı hareketleniyor. Eğer erkek bir betanız varsa arkadaşlar aşırı hareketleniyor. Yani dişilerde bilmiyorum hareketlenir mi? Çünkü benim dişi bir betam yok. Erkek betam var. Aşırı hareketleniyor böyle karşısındakinin dişi sanıyor ve çıldırıyor resmen. İlk başlarda çıldırıyor. Yani aynada kendini fark ettiği zaman arkadaşlar dişi beta sanıyor ve yani kur yapmaya başlıyor. Resmen şu an kendisine kur yapıyor yani. Anlatamam. Çok güzel, izlemesi falan da çok zevkli, biliyor musunuz? Baloncuk yapıp yapıp duruyor. Dün video çekmiştim ama atmadım onu. Dün video çektiğimde arkadaşlar baloncuk hiç yok. Hiç. Şimdi kenarları hep doldu. Normalde fanusun yarısı, şöyle üstünden yarısı baloncuk olurdu. Ama şimdi hiç olmadı. Hiç olmasa yani konuşamadım. O kadar olmasa bile var şu anda yine baloncuk. Tekrar yapmaya başladı. Ya şu an böyle çok garip ya. Acaba cidden eş mi sanıyor? Bir dakika göstereyim. Bakın. Bakın kendine bakıyor, görüyor musunuz? Ne kadar yakışıklıyım diye bakıyor. Aynanın başından ayrılmıyor görmüş olduğunuz gibi. Hoşçakalın arkadaşlar. Şöyle son bir kere göstereyim. Böyle kalsın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer çiftleşme işi olursa, bakın nasıl çıldırıyor, görüyor musunuz? Çiftleşme işi olursa mutlaka size haber vereceğim. Videosunu çekeceğim. Hoşçakalın.